Herkese selamlar dostlarım, nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bitcoin'de halving geldi ve beklenen bence gerçekleşmedi. Halving'de neler olacağını herkes konuşuyordu. İşte halving olduktan sonra bir düşüş geldikten sonra muazzam yükselişler olacak, işte böyle yükselişler olacak gibi gibi söylemler devamlı vardı. Bu söylenenlerin genelde her zaman aksi çıkıyordu. Fark etmişsinizdir muhakkak. 70 bin olduğunda herkes boğa geldi, işte daha buradan sonrası 100 bin, 150 bin, 200 bin gibi söylemler vardı. Sonra düştü, işte bu son düşüş buradan 30 bin gelecek, 25 bin gelecek denmeye başladı. Her zaman derler arkadaşlar, o yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Yapacağınız işlemlerde her zaman kendiniz bir analiz yapıp ona göre devam etmeniz gerekiyor. Bunu her zaman söylüyorum. Şimdi dostlar çok güzel bir kanal içerisinde kaldık. Bu kanal içerisinde neresidir? 59.000'de 60.000'de çok güzel bir desteğimiz oluştu. Bu destekte arkadaşlar kaç kere test ettik? 1, 2, 3, 4. 4 kere test ettik arkadaşlar. Bunun sonrası yukarı yönlü artık bir yükseliş olması bekliyoruz. Ama şu anda ufak bir arkadaşlar geri çekilme olma olasılığı var. Sizlere şöyle göstereyim. Bakın şu anda bir 66.942'de yani 67.000 noktasında güzel bir direnç noktası var arkadaşlar. Bu direnç noktasından bir retest hareketiyle tekrardan şöyle 62.000 61.000'i yoklayacağımızı düşünüyorum ben. Çünkü 67.000'i kıramadığımız için 68.800, 70.314 ve 73.663'e kadar da dirençlerimiz mevcut. Bu dirençler kırıldığı zaman da arkadaşlar sonrası 100.000 olarak gözükecek. Hatta sizler arkadaşlar bu analizi sabah saatlerinde verdiğimde gördüğünüz gibi tam 70.000 civarında Bitcoin dolanıyordu. Ben dedim ki arkadaşlar buradan bir short işlem açacağım. Çünkü kıramıyor direnci. Direnci kıramadığı için de güzel bir short işleminden para kazanabiliriz. Sabah işleminden dedim. Ve %1.37'lik arkadaşlar bir düşüş yaşayarak %30'luk %20'lik bir TP oranıyla işlemden ayrıldık. Bunun bilgisini de vereyim sizlere. Şu anda 62.280'lerde dolaşıyor. Özür dilerim, 66.280'lerde dolaşıyor. Bunun kırılımı sonucu 65.000 ve aşağıya doğru düşmesini bekleyeceğiz dediğim gibi. Ufak bir dump gelecektir arkadaşlar. Hani ufak bir dump geldikten sonra yükselmeye başlar Bitcoin diye düşünüyorum şu anda. Hani likitasyon haritasına baktığımızda ise likitasyon haritasında arkadaşlar 67.357'de mevcut. Şöyle 3 günlüğe bakalım, hani başka bir yerlerde var mı likitasyon? 64.000'lerde. Yani aşağılarda likitasyon şu anda gözükmüyor arkadaşlar. Hani sadece yukarıda bir likitasyon kaldı. Hani oralara gelirse de yani burada nerede var? 71.000'de çok güzel bir short likitasyonu var arkadaşlar. Bunu alması olası. Ama dediğim gibi önce bir aşağıya yoklayacaktır. En kötü 64.000'i falan bir yoklar diye düşünüyorum arkadaşlar. Hani şu kanalı en azından yoklarsa buradan uzun vade güzel bir long pozisyon açıp 100.000'e kadar da bekleyebiliriz. Yani şuradan açtığımızda 100.000 geldiğinde ise bize yüzde kaç kazandıracak? Bize bir %60'lık bir oran verecek arkadaşlar. Bu açacağımız X'e veya spot'a göre değişecektir. Onun da bilgisini vereyim. Hani bu da güzel bir oran aslında. %10'luk, %60'lık bir oran çok güzel bir oran. Hani burada da 5x'lik bir long açısı arkadaşlar %300'lük bir kazanç elde etme olasılığımız var. Bilginiz olsun. Dediğim gibi BTC'de bir düşüş bekliyorum. Yani altcoin'lerde buna nazaran tekrardan bir kendisine düşürür. Ona göre de işlemler devam eder. Evet, halving geldi ama halving'de arkadaşlar beklenen olmadı. Aynı ETF gibi.
Hatırlarsınız ETF'te de önce bir düşüş yaşandı. Ondan sonra Bitcoin durmaksızın yükselmeye devam etti. Bakın durmaksızın yükselmeye devam etti. O yüzden dikkatli olalım. Ethereum'a geldiğimizde ise Ethereum'da arkadaşlar şu anda Ethereum'da ise arkadaşlar 3260'larda güzel bir direnç noktası mevcut şu anda. Ona devamlı temas edip aşağı doğru düşüyoruz. Yani şu anda 2968 3038 gibi bir banda kadar da bir düşüş bekleyebiliriz Ethereum'da. Aynı şekilde BTC gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu da. Hani bu noktaya kadar bir düşüş gelirse de tekrardan 3613'e kadar bir long pozisyon açılabilir. Bizim Ethereum'daki hedefimiz neresiydi? Her zaman söylüyorum. Tüm canlı yayınlarımda, tüm videolarımda söylüyorum arkadaşlar. 10.000 dolarlık bir hedefim var. Bunun sebebi ne? Şimdi herkes diyecek ki neden 10.000 dolar veya 7.000 dolar değil. Arkadaşlar ETF onaylanmadığı için daha Ethereum'da Ethereum ve Ethereum ağındaki tüm kripto paralar ETF onaylanırsa çok güzel bir yükseliş yakalayacaklardı. Yani bu da %200'lük bir yükselişte gayet güzel bir yükseliş arkadaşlar. Devamlı ben böyle spot tarzında 2x'lik bir long pozisyonum var. Ben bunu bayağıdır taşıyorum. Uzun zamandır taşıyorum. 3600'de açılışı yaptım. Bakın 3600'de açılışı yaptım. Hedefim benim 10.000 dolardı. Şu andaki giriş fiyatımda her gün ekleme yapa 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 yapa. Yani 5x'te açtığım için likidasyon o kadar çok aşağılardı ki anlatamam sizlere. Her düştüğünde bir ekleme yaptım. Her düştüğünde bir ekleme yaptım. Şu anda girişim 3000 dolar oldu arkadaşlar. Yani şu anda kârda gözüküyorum ben işleme baktığınızda. Şu anda da 3178 kanalında devam ediyor. Şimdi direnç noktamızdan bir short işlem girseydik eğer yüzde kaç pozisyon kazanırdık arkadaşlar bunda? Yüzde kaç kazanırdık yani? Bunda da gene %3.15'lik 50x'te %150'lik bir kazanç sağlamış olurduk. Bilginiz olsun. Dediğim gibi arkadaşlar bu long işlemler uzun vade spot tarzı düşünebilirsiniz ve herkes kendi alabileceği riskleri alsın arkadaşlar. Bilginiz olsun çünkü biliyorsunuz piyasa bir anda herkesi dump yapıyor. İntihar eden insanlar var. Hani üzülüyorum gerçekten. Para kaybetmeniz için uğraşılan bir piyasa var şu anda. O yüzden fazla yüksek miktarlarla girmeyin ve lütfen stop koyun. Stop koymazsanız likit olursunuz. Bir daha paranız geri gelmez. O yüzden Ethereum'da da böyle bir long pozisyonu bekliyorum arkadaşlar. Şimdi en fazla sorulan Pepe. Pepe'de benim büyük bir grafiğim vardı arkadaşlar. Burası günlük grafiğiydi. Hatta haftalık bile olabilir. Öyle bir şey söyleyebilirim sizlere. Benim bir long pozisyonum vardı. Hatta bunu sizlere söylemiştim. 388'den ve 388'den başlayıp şu kanal arasında hep bir long pozisyonum vardı. 3 tane giriş yapmıştım arkadaşlar ben burada. Ve hedefim de benim 145 noktasıydı. Yani buradan itibaren açtığımız long pozisyonlar bizlere %200, %300'lük bir kazanç sağlatabilir. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir kanal noktasında Pepe. Hatta sizlere şöyle göstereyim ki daha net aklınız karışmasın. Çok fazla çizim olunca insanların aklı karışabiliyor. Yani Pepe'de beklentimiz bu şekilde arkadaşlar. Şu anda bir destek noktamızın üzerinde tutunuyoruz. 792'de güzel bir direnç noktası arkadaşlar. Buraya kadar da çıkmasını bekliyoruz.
Ne olur? İşte dediğimiz Bitcoin'deki düşüş gerçekleşirse tekrardan 594'ün altına doğru bir salınım yapabilir. Buradan da tekrardan bir long pozisyonu açılır arkadaşlar. Eğer açılırsa da tekrardan dediğim gibi 145'e kadar da bekleteceğiz. Ben sizlere bunu geçenki toplantımızda da söyledim. Hani nasıl bir farklı işlem hesap açıp orada yönetebiliriz. Arkadaşlar çok basit. Mesela geliyorsunuz. Bitget'e geldiğinizde şuradaki kendi profilinize tıklayıp alt hesaplar dediğinizde arkadaşlar veya hiç buna gerek yok. Ya hatta bunu da yapabilirsiniz. Alt hesaplar dediğinizde buraya bir ton hesap açıp buraya para aktarmasını gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela arkadaşlar bir tane örnek olarak açtım 10 dolar başlangıç diyerekten transfer bölümünden de kendi ana hesabınızdaki parayı buraya aktarabiliyorsunuz ve girip tekrardan şöyle şuradan hesap değiştir bölümünden de 10 dolarlık başlangıç hesabına veya istediğiniz bir ismi koyup oraya giriş yapabiliyorsunuz. Hani ben devamlı işlemlerimi böyle yapıyorum. Bilginiz olsun, gerçekten de çok faydalı oluyor. Bunun da sebebi şöyle. Ya düşünün şimdi devamlı ulaşamayacağınız, devamlı görmediğiniz, unuttuğunuz bir yerde paranız olduğunda arkadaşlar bir sonra bakıyorsunuz ki oha diyorsun, bu para böyle mi oldu? Ya örnek vermek gerekirse hep bunu örneği veriyorum çünkü çok yakın zamanda oldu. ATS mesela arkadaşlar ben unutmuştum. Arkadaşlar dedi ki bak para bu kadar arttı bilgin olsun. Oha dedim, ne ara arttı? Ana paramızı çektik yani içeriden şu anda sadece bir 300 dolarımız falan kaldı. Yani giriş paramızı çektik. Karla devam ediyoruz. 10x yaptık. Güzel bir şey bu da. 350 dolar oldu 35 dolar mesela. Öylesine yapmıştım. Sırf siz de girin diyerekten küçük parayla girmiştim mesela. Hani 350 dolar oldu. Ben 350 doları ne yapmıştım peki? 350 dolar arkadaşlar tam 100.000 TL para yapmıştık. Yani bu şekilde paranızı arttırabilirsiniz gibi. Hırs buradaki tüm parayı kaybettirir. Pepe'de mesela analizimiz bu şekilde, analizimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Birçok sorulan altcoin'de arkadaşlar AVAX. AVAX'a baktığımızda ise 40.000'de güzel bir direnç noktası var. Ben bunu 29 bölgelerinden tekrardan geri almıştım. Neden? Çünkü benim orada bir kanalım vardı. Hatta 28 küsüre kadar fitil attı arkadaşlar. Oradan sonra da ben toplamaya başladım tekrardan AVAX'ı. Benim tekrardan buradaki hedefim 80 dolar olarak sizlere tekrardan yeniliyorum. Kısa vadede 80 dolara kadar çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. Yani 8 dolardan almıştık biz AVAX'ı. Her zaman da söylemiştim. Alırken de göstermiştim. Milyonluk AVAX alıyorduk arkadaşlar. Şu anda tekrardan bir AVAX toparladım. Hani 28 noktasından 29 noktasından AVAX toparladım. Şu anda bekliyorum. Hani ufak bir geri çekilme Bitcoin'de gerçekleşir ise tekrardan 32 noktalarından almaya devam edeceğim. O kanala geldiğimde direkt zaten alım emirlerim var arkadaşlar. Ufak ufak. Oralardan alım emirlerim gerçekleşecek. Şu anda ilk hedef 40.644, sonra 43.000, 46.000 ve 51.000 olarak kısa vadede arkadaşlar yükselişini bekliyorum. Şimdi bu noktalar nasıl oluştu arkadaşlar? Sizlere hemen şöyle söyleyeyim. Bakarsanız hep böyle fitillerin ve mum kapanışlarının olduğu noktalar arkadaşlar bizler için çok güzel gözüküyor. Bunlara baktığımızda destek ve dirençleri zaten oturtturabiliyoruz. Yani price action dediğimiz olay zaten buradan ibaret.
Bunun da bilgisini vereyim sizlere. Hani AVAX'taki hedefimiz de 80 dolar. Bu millet yani 80 dolarda kitlenenler oldu. İşte alan arkadaşlar olmuş. Her neyse önemli değil. Geçmiş geçmişte kaldı. Şimdi bu noktalardan tekrardan AVAX toparlayabilirsek bizim için de gerçekten çok iyi olacak. Hani bunu bir yok, bunu spot videosu olarak düşünmeyin. Spot videosunu farklı yapacağız. Birkaç tane altcoin'e bakacağız çünkü. Floki de çok sorulan bir altcoin de arkadaşlar. Yani Floki de şöyle 0.14'e kadar düşmesini bekliyordum. Daha fazla bir fitil attı. Hatta benim şurada bir büyük bir düşüş olma olasılığına karşı bir desteğim vardı. Bu kırılırsa bayağı bir aşağıya kadar düşmesini bekliyordum. Sebebi şu. Şurada dikkat ederseniz arkadaşlar bir ikili tepe formasyonu var. Bakın şöyle bir ikili tepe formasyonu var. Retest hareketini de yapıyor. Ondan sonra aşağıya doğru bir düşüş gerçekleşiyor. Hani maksimum düşüş olarak sizlere şurasını söyleyebilirim. Maksimum beklediğim nokta mesela benim hala hani 12.41'ler var ama buraya kadar gelmesi olası değil ki gelmedi de. Yani Bitcoin 50.000 dolara geri çekilirse belki gelebilir. Belki diyorum. Daha garanti bir şey yok. Hani Retest'in düşüşünü yaptı sadece arkadaşlar. Sizlere o kadar söyleyebilirim. Hani Retest kadar bir düşüş gerçekleştirdi. Ondan sonra tekrardan şu anda çok önemli bir direnç noktasına geri çekildi. Hani aşağı noktalarda da arkadaşlar şu iki bölge aslında bizim için kritik bir bölge. Hani buraya gelirse de şaşırmamamız gerekiyor Floki için, bilginiz olsun. Mesela baktığınızda 600 kaç oldu? 4 tane sıfırdan sonra 62 bir de 12 noktaları var arkadaşlar. Hani buralara gelirse de şaşırmamamız gerekiyor. Şimdi şunu kaldıralım. Hani buralarda kısa vadede de arkadaşlar önümüzde çok güzel bir direnç noktası var. Hatta iki kere test etti gün içerisinde. Yani iki gün içerisinde 181.28 noktası. Buraların kırılımı sonucunda 194, 20 ve 23 olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bu kanal gerçekten önemli bir kanal. Bu destek önemli bir destek. Bu direnç önemli bir direnç arkadaşlar. Buradan bahsediyorum. Bu kutucuktan bahsediyorum arkadaşlar. Hani burası bize yukarı mı aşağı mı olacağını gösterecek kutu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani bunun kırılımı sonucunda da veya aşağı kırılımı yukarı kırılımı sonucunda da gideceği noktaları ve geleceği noktaları bizlere söylüyor. Floki de bu şekildeydi arkadaşlar. Hani BTC'de olası bir düşüşte tüm kripto paraların geri çakılması zaten olası. Hani şu anda da birçoğu zaten geri çekilme yaşadı. Dediğim gibi Bitcoin 62 bin dolara kadar bir geri çekilme yaşarsa buralar bizim için çok ama çok kritik olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hatta şöyle güzel bir de kanalımızda var burada. W formasyonu da var ama yapamadı. Formasyonu gerçekleştiremedi ve aşağı doğru düştü. Şimdi arkadaşlar 50 bin dolar her zaman konuşuluyor. Neden 50 bin dolar? Çok düz olduğu için değil tabii ki de. 52 bin dolarda arkadaşlar bu ETF'lerin bir alımı olduğu söyleniyor. Yani bu da riskli tabii ki de. Hani var mı yok mu kimse kesin bir şey söyleyemiyor. Hani şu anda tahminimce şirketler arkadaşlar Bitcoin'i fazla düşürmezler. Çünkü şirketlerin elinde çok fazla Bitcoin var. O yüzden kimse Bitcoin'i de yere çakacak diye bir şey bence yok. Hani o kadar fazla büyük bir düşüşte beklemek biraz saçmalık olur gibi geliyor bana. Olabildiğince altlardan toparlamaya başladığımızda devam edebiliriz. Ama dediğim gibi bir dump havası var ve bu dump da gerçekleşmeye yakın, bilginiz olsun. Gerçekleşirse de Dediğim gibi alış noktalarımız buraları, aşağısına kırarsa bizim için daha iyi olur. Daha alttan toparlarız malzemeleri ve gideceği yerde daha fazla para kazanmış oluruz. Bugünlük bu kadardı. Herkese iyi günler dilerim. Kendinize dikkat edin. Stopsuz işlem açmayalım.